Bugün günlerden 24 Haziran 2020. Bugün de dolar aldım. Dolar bugün 6.85, 6.86 civarındaydı. Ben bankadan alırken 6.90, vergiyi de düşündüğünüzde 6.97'den almış oldum. Bu sefer Devlet Bankası'ndan aldım. Bu sefer farklı bir yerden aldım. Bunun da nedeni Devlet Bankası'nın özel bankaya göre hem faiz konusunda yaklaşık 5 kat faiz veriyor olması. 0.25 veriyor özel bankalar dolara. Devlet Bankası ise 1.25 veriyor. Ayrıca başka bir şey daha yaşandı. Bildiğiniz gibi bir banka artık dolar hesabı açma sınırını 10.000 dolar olarak belirledi, alt sınırı. Dolayısıyla ben de yaklaşık 1000 dolarlık bir hesap açarken, vadeli hesap açarken o bankadan alamadım. Dolayısıyla Devlet Bankası'ndan hem daha yüksek faizle hem de işte 1000 küsür dolarlık bir dolar vadeli dolar hesabı açabildim. Hesap ettim yaklaşık eğer Türk lirasında kalırsam dolar karşılığı bugün aldığım dolarla beraber yıl sonunda 7.24, 7.25 olması lazım. Onun üzerine 7.25'in üzerine çıktığında artık Türk lirasında kalmak yerine dolara geçmenin karlı olduğunu gördüm. Yıl sonu tahminleri biliyorsunuz 7 civarında dolar için Devlet Bankası, Merkez Bankası için, Merkez Bankası tarafından ama benim tahminlerim 7.25'i görebileceği şeklinde. Bunun üzerine ne kadar çıkarsa o kadar kar ediyorum. Önümüzdeki günlerde önemli bir dolar patlaması beklemiyorum. Her zaman için söylerim, ben güvenli bir liman olarak aldım. Devlet Bankası daha pahalı bir şekilde satıyor. Dolayısıyla girdiğiniz zaman dolara daha uzun süreli düşünmeniz gerekiyor. Ama faizlerle beraber bir zaman sonra artık kâra geçmiş oluyorsunuz. Bu yüzden Devlet Bankası'ndan aldım. Bir de özel bankaların, diğer bankaların da artık 0.25'lik bir düşük bir faiz verebilmesi için bile minimum miktarı artık 10.000 dolara çıkarabilme ihtimali var. Çünkü bir banka yaptı. Diğer bankalar da bunun peşinden gelebilirler. Kısacası bir devlet bankasında artık dolarımın zaten vardı biraz, artık faizle durmasını istedim. Dediğim gibi siz bilirsiniz tabii önümüzdeki dönemde ne yapacağınızı. Bu konuda nasıl olur, neler olur? Euro dolarla paralel bir şekilde bence yükselmeye devam eder. Altın çok karışık. Altın bayağı yükseldi. Önümüzdeki günlerde altının düşebilme ihtimali var. Böyle bir görüş var. Temmuz ayında artık altın düşebilir diye. Altın bildiğiniz gibi Diğer para birimlerine olan güven azaldığı için biraz da bayağı yükselmişti. Ekonomiler açılır ve dünya normalleşirken altının eskisi kadar yükselmeyeceğini tahmin ediyorum ben. Bakalım ne olacak. Merkez Bankası'nın yarın bir faiz indirimi yapacağı düşünülüyor. Zaten bankaların faizleri oldukça düşük. Yarınki faiz indiriminden sonra daha da düşük olacaktır Türk lirasında diye düşünüyorum. Onun dışında araba ve ev almak istiyorsanız da aslında geç kaldınız. Hani daha önceden alsaydınız özellikle evi daha ucuza alacaktınız. İnternete girdim ve baktım ki ev fiyatları yükselmiş. Bu son bir ay içerisinde olmuş. Hatta belki son 3-4 hafta içerisinde oldu Haziran'la beraber. Dolayısıyla evet, bankalar uygun kredi veriyorlar ama artık daha pahalıdan ev alıyorsunuz. Umarım daha önceden bir ev alabilmişsinizdir. Tabii eğer nakit bir şekilde alacaksanız bu özellikle önemli. Krediyle alacaksanız hani birbirini götürüyor mu? Bunun artık hesabını siz kendiniz yaparsınız. Bunu söylemek istedim. Bakalım önümüzdeki günlerde dolar, Türk lirası ve euro rakamları ne olacak? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.